<laughs> Halil ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Toka bu.
Toka boka boka bulanmış toka.
<laughs> Evet, Toka Life oynuyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ben burayı yapıyordum. Sonra burayı yaptım ya, video yarım kaldı. Artık uygulama sayesinde.
Yani yapıcı yarım kaldı derken.
Ya video yarım kaldı. Şımarmasanız. Neyse. Şimdi buraya hazır arkadaşlar. Ben burayı böyle yaptım. Bu Halil'le Ali Demir fikrini ararak yapacağım evin devamını.
Yapıcı. Yapıcı.
İlk başta şuraya yapacağım tuvalet. Şimdi ya İlk Halil'le başlayalım.
Gibi de tuvalet.
Halil gel. Sence bu tuvaleti nasıl yapmalıyız? Açtım.
Nerede?
Tuvalet. Banyo. Bura.
Bura mı?
Evet bura.
Çok değişik bir şey olmuş ama.
O hamam farkındaysan. O bir hamam. Hamam o.
Tamam, şuraya koyalım.
He tamam.
Sonra şunu şöyle koyalım.
Aa. Oy.
Sonra tuvalet yok mu oğlum burada? Tuvalet var.
Şurada şurada.
He tamam. Şimdi e, işeyecek miyiz? Burada.
Ali Demir.
Karakterimizi götürüyor. Tamam tamam.
Ayıp ya.
Tamam tamam. Bu ne?
O leke. Ne yapıyorsun tuvalete?
Ya tamam, güzel oldu işte.
<laughs>
B O B O. Bella. O ne?
Bence altın kullan.
Bella.
Bence altın kullan.
Oh. Oh.
Oh.
Bin demeden bin oldu. Oo, bak buraya buraya şöyle bir şey yakışır.
Zengin kraliyet ailesi var burada.
Kanka şundan koysana.
Şunu kaydır o zaman hadi.
Şundan koysana. Lan boş ver oğlum.
Arkadaşlar bu arada Halil'in kanalına abone olabilirsin. Tarih Dünyası.
Bu ne lan?
Ve Ali Demir'in de. Burada makyaj bana makyaj malzemeye koy lütfen.
Ee,
Ya koy lütfen.
ya. Şuraya çamaşır makinesi koyak.
Bence şunu önüne koy.
O başka bir yerde olsun.
Şöyle. Bence şunu böyle önüne koy.
Sonra
Adam buradan sıkışa sıkışa mı gitti?
Ya hayır, sıkışmaz.
şuraya da bir tane çöp olsun.
Arada bir metre boşluk.
Tamam.
Güzel mi?
Tuvaletin yanına.
Tamam.
Tam benim tuvalet.
Arkadaşlar Halil böyle yaptı. Şimdi yana geçelim. Bura ne olsun? Bura oyun odası arkadaşlar.
Benim yapacağım.
Şimdi bundan ilk başta bence ne yapsak şimdi?
Ben yapacağım. Sen yapacaksın onu zaten.
Mutfak benim işimdir. O yüzden buraya oyun odası şey yapabilirsin. Bu arada
Orada.
Orada arka altın ne? Şimdi şuraya tekrar giriyoruz. Ali Demir bak. Burada. Ha şurada bak. Burada park.
Oyun odası.
Burada park şeyleri.
Ben öyle oyun oyun odası yapmayacak mıydım oğlum?
Al başla. Oyun odası işte bu. Oyun odasının onlar olur.
Bir tane şundan alıyorum.
Kaydıra.
Oha oğlum bu çok büyük.
Şuraya koyacağım.
On, onun içinde yaşanır la.
Şöyle koy bence.
Buraya koyalım.
<laughs> Bak şurada var.
Bir tane de
Şu ağaç olmaz evin içinde farkındaysan.
Dur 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 dur. Bir dakika o olmaz.
bu olmaz. Bunu çöpe atalım.
Aklıma çok iyi bir şey geldi.
Bir dakika, bir dakika.
O salıncağı alsana.
Alalım şuraya.
Bence o... Ya çöpe niye geç?
Lan!
Ver ver.
Çöpe attım yanlışlıkla.
Şöyle şuraya koyabilirsin. Hatta ben bunu ne yapıyorum biliyor musun? Ay. Bakın size bir fikir vermek istiyorum. Şöyle bunun bu gördüğünüz gibi burada televizyonu alalım. Bir dakika.
Ama sen yapıyorsun. Demir yapmıyor. Demir
Biliyorum biliyorum. Bir şey göstereceğim o kadar.
Bana bu bir şey bilmiyor.
Bakın bunu buraya koyuyorum.
Yeah.
Açıyorum bunu. Açıl.
açılmıyor internetçi.
<laughs> Hayır şey. Bir dakika buradan bir çıkayım. Bak bir daha girdim.
Ben ne yapayım onu?
Şimdi bakın bak.
Ben bana ne ondan?
Woo!
Şunu da salıncağa bence.
Bana ne?
Hadi ne yapıyorsan yap şimdi. Bence şurası güzel oldu.
Verin. Şunu bir değiştirelim.
I like the movie, movie.
Biz
I like the movie, movie. You like Evet.
buraya bir tane oyun şeyi koyalım. Şuraya, şuraya bir tane koyacağım.
I like the movie, movie.
Bir tane masa lazım bana.
Masa mutfakta.
PlayStation koysana.
Burada masa.
Aa, masa alalım.
PlayStation koy, PlayStation.
Şuraya koyacağım bir tane.
O zaman kapıyı nasıl açacaklar?
Sonra şuraya koyacağım bir tane.
Masayla ne yapacağım?
Oh!
Onun yerine koltuk koysan olmuyor mu?
Buraya koltuk koyacağım zaten.
<laughs>
Şu masa bir burada kalsın. Şimdi oyun şeyine gidelim.
Silly calling.
Al koltuk burada.
Koltuk bir tane, şöyle bir tane. Dur şöyle bir tane puf yeter buraya. Şöyle koyalım. Şimdi gelelim biz oyun şeyimize. Burada bir tane play, e, şu tab bilgisayarımıza koyduk mu?
Şeyden.
Tamam, benim işim bitti.
O ne lan?
Bu bilgisayar değil farkındaysın.
E, bilgisayar işte, oyuncu bilgisayarı.
Ha, oyuncu bilgisayar böyle mi olur?
Evet.
Bilgisayar nerede?
Dı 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 dı.
Hmm. Al şöyle olur. Görünmez şekilde. Tamam. Şuraya da sen ben, bence bir çiçek ekle.
Bana niye bırakmıyor?
Evet.
Ya tam minik bir şey ekledim. Tamam şimdi sıra Halil.
O bütün odayı sen yaptın.
Yo sen yaptın.
Ben mutfağı mı yapacağım?
Evet sen mutfağı yapsın.
Sen ona yardım etmiyorsun. Ee, sen ona bana iki saatte bir şey veriyorsun.
Et mi vermiyor musun?
Lan sen mutfağı...
E bana ne o zaman gösteriyorsun? Halil'e böyle serbest bırakıyorsun.
Aa!
Ya hayır bırakmıyorum. Sadece bir, iki tane bir şey ekledim.
İki. Şöyle şuraya şunu koyarsak çok güzel olur.
İki. Ama sen şimdi kavga etmek istemiyorum.
Şuraya da kahve makinesini koyalım. Tamam gel gel. Tamam gel gel. Na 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 na. Kayıtta mıyız? Ha, kayıttayız. Sağ salim kurtulalım. Şuradan masayı koyduk mu? Aha, Ati, Ati iki yüz kırk iki dinliyorlar. Tamam.
Video şu anda bestesiz bir e, sezona girdi.
Geldim Halil geldim.
Hop.
Beste az önce e, bir videosuz bir sezona girdi şu anda.
Ya geldim işte. Aa düşürdüm.
İki saat geçti.
Aa Halil iyi gidiyorsun.
Oy, altından şeyler yapıyor bakalım Halil.
Hayır, onlar o zaten vardı oğlum. Şuraya çaydanlık koyalım. Onu koyalım.
<laughs> Bulaşık. Şöyle.
Bitti.
Bitti mi?
Benim de sıra bak.
Bak size bir şey sorayım. Burada duvarların rengini değiştirebiliyorsunuz.
Ben.
Mesela ne istiyorsun? Bu alt kısım. Alt kısma ne renk? Öyle değil. Şöyle.
Tamam.
Emin misin?
Zeytinyağlı yaprak tıpık.
Hadi dur.
Kaliteli uygun fiyatı.
Bak şöyle de olabilir.
Peynir var. Ay, tamam.
Bence güzel oldu yani.
Tamam bitti.
Tahtadan zemin.
Şimdik.
Verin bana şimdi.
Hayır. Başka yok ki. Burada zaten havuz minicik yeri sana yaptırmam minicik yeri. Evet arkadaşlar buramız böyle oldu. Şimdi burayı Halil yaptı. Bence güzel yapmış. Ali Demir yaptı burayı da. Burayı da Halil yaptı. Burayı da ben yaptım. Puanlayın. İlk başta Halil'inkine bakalım. Tuvalet.
Ama Halil iki tane yaptı.
E, ne yapalım? Bura minicik yeri sana yaptırsam zaten olmuyor. Bir dahakine senden başlarız, eşitlenir. Şimdi arkadaşlar puanlayın.
Videoyu bitir artık. Ben şu anda zıkıldım, zıkıldım şu an.
La
Zıkıl, zıkıl.
sıkkın. <laughs> Neyse arkadaşlar böyle.
Sıkınlık gönlüme vurdu.
Evet arkadaşlar böyleydi. Ve artık ben videoyu kapatıyorum çünkü zaten bence bitti. Güzel bence. Ve görüşürüz arkadaşlar.